Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kantinde aldığım bir şey var. Yani sürpriz gibi bir şey var.
Oyuncak.
Ablam da var yanımda. Arkadaşlar biz bunu daha açmadık.
Merhaba. Evet, daha açmadık. Daha içinde var. Hiç bilmiyoruz.
Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar.
Bu arada ilk önce minişimiz, anne minişi, ponimiz Rarity'yi süsledik. Böyle.
Neyse. Şöyle.
Şöyle.
Şimdi <laughs> ablam çok minişleri seviyor da ponileri. Evet arkadaşlar, hemen şuradan şu paketini tanıtacağım. Burada çok tatlı bakıyor arkadaşlar. Bana bir tane oyuncak verir misiniz? Ay çok tatlı arkadaşlar.
Ay, çok tatlı.
Gözleri falan çok tatlı bakıyor. Bir dakika kamerayı tutturayım şöyle. Bekleyin arkadaşlar. Ablam tutsun. He. Sonra şurada minyonlar yazıyor. Şurada bir küçük resim var ama ben onu anlamadım. O minyon da çok şişko.
Orada küçük gözükmüş ya orada.
Ağzı da yok. Sürpriz hediyeler yazıyor. Burada da orijinal sticker hediyeli. Ben bilmiyorum sticker diyor mu? Şuradan biraz hafiften açık. Görmedim. Minyonlar yazıyor.
Bab. Bab. Ay yok, Bab değil. Ayıcı olan Bab'tı.
Bu şey şu arkadaşlar ve o iki gözlü.
Ben ona gitarcı amca diyorum.
Bizden bu sürpriz yumurtadan çıktı.
Gitarcı video. Aa, gitarcı video diyorum ben ona.
Hani çıkmıştı ya. Burada yine aynı şey var. Minyon.
Gitarcı video.
Yine orijinal sticker hediyeli sürpriz hediyeler var. Buradan hafiften açılmış, merak ettim. Hemen başlayalım. Şimdi şuradan açıyoruz. Ben çok beğendim paketini. Zarar vermek istemiyorum. Ay bir sürü şey çıktı. Bir dakika. Vay, orada büyük bir şey çıktı. Şöyle arkadaşlar bir sticker çıktı. Ay yerim ben bunu. Ay.
Gözlük.
Çok tatlı. Ben bununla babamı korkutabilirim. Burada survival bir şey var. Ya hayır. Ben şöyle bir... Ama ben bunları çok seviyorum. Şöyle herhalde. Bir dakika. Böyle mi? Hayır bir.
Daha hızlı. Heh.
Ama böyle değil. Şöyle herhalde. Ama siz göremiyorsunuz.
Ha öyle. Ben karıştırıyorum.
Ya böyle, ay. Ya böyle. Şimdi simli olduğu için arkadaşlar. Ya da böyle.
Bunu çekelim. Öyle yap tabii.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir gözlük var. Ben bunu takacağım. Ama bunu kime takacağım? Şunu takayım. Bir dakika arkadaşlar. Orada kalsın abla bu.
Allah da.
Kutu gitti.
Şunu takacağım. Ama şimdi bir şunu kenara alayım. Ya ablam çok sevdiği için böyle şeyler. O yüzden çok yanımda olmak istiyor.
Kutu yere aşağı atladı.
Şöyle bir... Ay ben bunları çok beğendim. Şunun içinde ne var çok merak ettim arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Hemen şunu takmak istiyorum. Bakayım bir oluyor mu? Olmuyor ama <laughs> artık ne yapacağız? Ama arkadaşlar ben bundan okulda aldım, kantinde. Oradan arkadaşım da aldı. Arkadaşım açtığında oluyordu bayağı bir. Ben açmadım. Ama çok güzeldi arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Oluyordu o yüzden söyleyeyim. Bir videoda yüz gösterme videosunda takarım inşallah. Ama yüz gösterme videosu var mıydı bilmiyorum. Ama şöyle bir şey. Video yüklerken bakarım. Şunun içine bir bakalım arkadaşlar. Hızlı hızlı bakayım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir var. Şunları da çıkartalım. Şöyle bir şey çıkıyor. Bir sürü kız. İşte Merve Oflaz, Merve Oflaz, Merve Oflaz. Ben Merve Oflaz'ı gerçekten çok seviyorum. Burada da bir Ahmet Dursun, Ahmet Dursun. Ne yazıyor burada? Yaşı, bir dakika arkadaşlar. Yaşı 37, gücü 91. Şurada yazıyor. Ama birazcık netleşmesi lazım. Neyse. Memleketi İstanbul. Merve Oflaz da hepsi Merve Oflaz arkadaşlar. O yüzden de bir tane resimden bakıyorum. Yaşı 26. Gücü 71 arkadaşlar. O da memleketi İstanbul. Arkadaşlar böyle bir şey. Sonra ben Merve Oflaz'ın resimlerini göstermek istiyorum. Şöyle baştan aşağı. Gerçekten hepsi güzel. Şunu bir kenara alacağım arkadaşlar. Hepsini kısaca göstereyim. Buna Mia iki gözlü, böyle çakık gözle bakıyor. <clears throat> Hani böyle. Ama buralar çok yumuşak arkadaşlar. Şöyle şöyle. Pürüzsüz. Pürüzlü olsaydı çok taş gibi olurdu. Yani pürüzlü taş da var. Pürüzsüz de. Bunu da çok beğendim. Ben bunu oynayacağım zaten. Mini şev yapacağım arkadaşlar. Şurada bir sticker var. Özür dilerim. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Şöyle bir sticker. Her neyse arkadaşlar, hızlıca videoyu bitirmek istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız videolarımız çoğalacak. Ve beğenilerimiz ve yorumlarımız da çoğalırsa sizlere daha güzel videolar gelecek. Hoşçakalın. Öptüm. Bye.